Abla dur, nereye gidiyoruz? Ne?
Memoli'nin yanına. Genco Bey'in ölümünü haber vermemiz lazım.
Abla ya telefonda haber verseydik keşke ya. Yine bir sürü bela gelecek başımıza, sonra benden bileceksiniz ha.
Olmaz. Genco Bey'in ölümünün ardında ne var bilmiyoruz ama sırada biz olabiliriz. Memoli'nin yanında daha güvende olabiliriz.
Keşke polis elbiselerimizi giyseydik.
Okulukta daha çok başımız belaya giriyor. Yürü Zeynep, yürü.
Bunlar da tamam. Memoli ne okuyorsun sen? Cem, bunları incelemen lazım. İmza. Cem?
Baba kalk oradan.
Ne oluyor ya?
Ben bu masaya taşınıyorum, sen de benim masaya taşınıyorsun.
Niyeymiş abicim? Bundan benim niye haberim yok?
İşte şimdi oldu. Rica edeceğim, güçlük çıkarma. Beni zor kullanmak durumunda bırakma. Hadi kalk.
Hayır abicim, ben hiçbir yere falan taşınmıyorum. Ben 5 senedir bu masada oturuyorum, masamdan da memnunum. Beğenmiyorsan masanı git Başak'ın masasına geç.
Aa, niyeymiş o?
Hayır abicim, onun orası olmaz ya. Ben oradan zor görüyorum zaten. Burada nasıl göreyim ya?
Neyi görüyorsun?
Ya Memoli, çok rica edeceğim. Zor durumda kalmasam istemezdim. Senin masana kalmadım ben. Kalk hadi.
Ne hayati durum oğlum? Ne farkı var? İkisi de masa işte. Şş, yoksa bir define haritası falan bulduğunda benim masanın altına altın küp mü gizli ha?
Ya baba saçmalama ya.
Vallahi bu durumda sen daha çok saçmalıyormuşsun gibi görünüyor Cem.
Memoli, hala anlamadın mı senin masanın farkını?
Neyi?
Manzarası.
Nasıl yani?
Biraz karşıya ve sola bak. Ne görüyorsun?
Ha, şimdi anladım.
Heh, bu kadar anlayışlı olmana çok sevindim babacığım. Hadi kalk.
Hayatta kalkmam.
Bak Memoli. Seven kalpler hassas olduğu kadar yırtıcı da olabilir, bunu sana söyleyeyim.
Vallahi önce bu masayı almak istiyorsan hak etmen lazım.
Hak etmem mi lazım?
Zeynep dikkat et Zeynep.
Ne oldu abla?
Dinle. Buralarda manyetik bir alan var. Onun yanından geçerken gözünün kapısı açılıyor. Dikkat et.
Kapı mı açılıyor? Cinler mi var acaba?
Olabilir, gel.
Aman.
Aa!
Aa!
Aa! Polis kadın ve Belgin teyze.
Ya yine biz işte.
Yere basma, yere basma. Hadi gir içeri, acelemiz var zaten.
Aceleniz mi var?
Evet acelemiz var. Hadi çocuğum sen gir içeri bakayım, kapat kapıyı da.
Belgin teyze gizli görev falan varsa söyleyin ha. Yardım lazımsa yardım edeyim. Ha? Bir saniye annemin aldığı çelik yeleği giyip hemen geliyorum.
Aa, aman abla yürü yürü ya.
Dur ne yeleği? Hadi Zeynep.
Belgin Hanım, Zeynep, bu ne güzel sürpriz böyle.
Yok Güzin abla, sürpriz falan değil. Biz de acelemiz var, gitmemiz lazım.
Öyle mi?
Evet.
Zararı yok. Geç kalmayın tabii.
Tabii.
Sağ olun.
Belgin Hanımcığım, affedersiniz.
Efendim?
Tutanaklara geçmesi açısından soruyorum. Nereye geç kalıyorsunuz acaba?
Tutanaklara mı?
Memoli'nin yanına gidiyoruz biz Güzin abla. Belgin ablanın şirketinde Genco Bey vardı ya.
Ne? Memoli abimin yanına mı gidiyorsunuz? Ben demedim mi gizli görev falan vardır diye ha?
Gizli görev mi?
Aman abla.
Artık ne söylesen kâr yok. Hadi yürü bakayım yürü. Yapacağını yaptın.
Memoli, bir şey soracağım.
Şimdi olmaz Başak. Bu raporu bitirmem lazım yoksa mekanda kırdığım bütün camları ben ödemek zorunda kalırım.
Zeyno köye ne zaman dönüyor?
Niye böyle bir soru soruyorsun?
Niye cevap vermiyorsun?
Yakında Başak, yakında.
Onu çok özleyeceksin değil mi?
Başak istiyorsan sana şuraya 37 ekran bir televizyon alayım. Gündüzleri pembe dizileri izler ve sıkılmazsın. Benim de yakamdan düşersin.
Asıl yıllardır hayatını pembe diziye sokan sensin Memoli. Kafanı kaldırıp şöyle etrafına bir baksan halbuki.
Halbuki ne?
Aradığımız adamı bulduk galiba.
Hangi adamı şef?
Balodaki bombacıya yardım eden adamı.
Süleyman Duman. Bu isim bana hiç yabancı gelmiyor.
E bilmeyen mi var? Uyuşturucu kaçakçılığı, adam öldürme, kalpazanlık, gerisini de siz sayın artık.
<laughs> Gerisi kaldı mı ki?
Ne bulduk şef?
<laughs> Ne mi bulduk? Çantacının kayıtlarına girdik. Rastlantıya bakın. Adam son 3 yıl içinde aynı türden tam 13 tane çanta satın almış. Ve salak herif hepsini de kendi adına fatura ettirmiş.
Yani?
Yani bizim kayıtlarda da Dinamit Hamit'in tam 13 tane bombalı saldırısı var. Bombacının çantasını da Süleyman almış.
Olay yerinde sadece Dinamit Hamit'in parmak izlerini bulduk. E şimdi biz bu adamı sadece 13 tane çanta aldı diye, yani sadece rastlantı sonucu mu tutuklayacağız?
Memoli, noktaların arasını birleştirip resmi ortaya çıkarmak da senin işin.
Baş üstüne şef.
Bu Süleyman denen adamın büyük bir araba tamirhanesi var, tamam mı? Orada siz...
Çay alır mısın şef?
Ver Avni. İsterseniz oraya gidin bir bakın, tamam mı?
Baş üstüne şef.
Sağ ol Avni.
Şeker.
Bir tane yeter Avni. <laughs> Cem.
Cem.
Ne yapıyorsun oğlum sen böyle?
Aşk için ölmeli aşk. O zaman aşk şef.
Ne?
Ya bu ne biçim çaycılık abicim? Çayı getiriyorsun, şekeri vermiyorsun. Şekeri getirince de çayı unutursun sen.
Ben de bir dilim limon istemiştim, yok.
Ya şimdi...
Ben istifa ediyorum abicim ya.
Ya biri bana burada ne olduğunu söyleyebilir mi?
Gel Zeynep. Memur beylerden rica edelim. Onlar götürsünler bizi merkeze.
Bekleyin, ben de geliyorum.
Merhaba memur bey.
Geliyor abla, geliyor.
Bizi Memoli'nin yanına götürür müsünüz? Acil bir durum var.
Çabuk buraya gel, çabuk.
Farz et evden kaçıyorum anne ya. Allah Allah ya.
Ne? Berk!
Çabuk evine dön bakayım. Sen hiçbir yere gelmiyorsun, anlaşıldı mı? Çocuk oyuncağı değil bu. Çok önemli bir iş.
İyi ya işte Bergin teyze, özel yeteneklerimden faydalanırsınız ha.
Sen evine dönsene. Baksana annen şimdi balkondan aşağı düşecek ha.
Ya ne olur ben de gelin Bergin teyze ya. Memoli abim söz vermişti seni polis merkezine götüreceğim diye ya.
Bugün o gün değil. Bugün o gün değil Berk. Anlaşıldı mı? Hadi yürü Zeynep.
Ya Bergin teyze ne olursunuz ya.
Ahmet hadi gidelim.
Güle güle Rambo, güle güle.
Olmaz, olmaz dedim. Hadi Zeynep.
Hanımefendileri merkeze bırakacağız. Ya sen ne yapıyorsun? Bıraksana şunu.
Ne yapıyorsun sen ya? Sen delirdin mi sen?
Ver dedim sana. Ya bırak şunu.
Ne yapıyorsun ya?
Bırak.
Ne oluyor?
Allah kahretsin.
Aa, yuttu, yuttu.
Ver dedim. Ne yapıyorsun sen?
Ne yut?
Hayret bir şey ya. Ne yaptın kardeşim sen?
Neyi? Neyi yuttun?
Aman ya, şunu açın ya.
Ya çıkaramam ki. Çocuk anahtarları yuttu ya.
Berk!
Ya ben de gelirim merkeze ya da Zeyno benimle burada kalır.
Berk, anahtarları mı yuttun?
Aa!
Ulan Memoli, bir masa için yapılır mı lan bu?
Oğlum, aşkın gücü ne kadarmış görelim bakalım. Millet aşkı için dağları deliyor, çölleri geçiyor. Bir bilek güreşi yapmışsın çok mu? Ayıp be ayıp.
Yeter çocuklar, şimdi bir yerinize bir şey olacak.
Evet Başak doğru söylüyor. Bir yerine bir şey olacak, ben ondan korkuyorum. Hatta şimdi sana ne olacağını göstereceğim.
Çok sabırsızlanıyorum Cem, çok sabırsızlanıyorum.
Şef gelecek, yeter artık.
Merak etme Başak, şimdi bitireceğim işini.
Ah, sen beni hiç yenebildin mi Cem hayatında? Sen beni hiç yenebildin mi? Bana çelik bilek Memoli derler.
Şimdi görürsün. Aa, Derya geldi Derya, bakın
Çelik bilek.
Derya mı ya Allah?
kapıda.
Ah, ah kolum.
Derya nerede?
Ah.
Ah, kusura bakma, yanlış görmüşüm. <laughs>
Gördün mü aşkın gücünü ha? Gördün mü?
Gördüm baba, gördüm.
Gamlı yaslı gönlüme değmen benim gamlı yaslı gönlüme. Ben bir selvi boylu yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım.
Ulan Yaşar.
Vay.
Bakıyorum iyice alıştın sen bu türkü işine ha. Her fırsatta patlatıyorum bir tane.
Ey Erkan, bir de adettendir biliyor musun? Güzeli gördün mü hemen patlatacağım bir tane.
Hani nerede lan kızlar?
Bu defa kızlara değil Erkan. O koca şehre söyledim türkümü. İçinde bir tane normal insan yok ama mavi gözlü bir kız kadar güzel şu İstanbul. Şuraya baksana. Sularla birlikte insanın içi akıp gidiyor.
Bizim oralar da güzeldir be Yaşar. Bahar gelmiştir. Fırat'ın kıyısında toplanmıştır herkes. Anam yazıkları çıkarmış, taşlara vura vura yıkıyordur.
Ya doğru söylüyorsun Erkan. Köyün duvarına şöyle şey vardı ya böyle resim kart.
Kartpostal.
Ha kartpostal, ondan asarız bir tane. Oradan bakarız böyle mavi gözlü kıza. Bütün bu başımıza gelenleri hatırlar. Sonra güleriz ha. <laughs>
Döneceğiz Yaşar, döneceğiz. Çok az kaldı.
Ağam geldim.
Ne oldu bu?
Gülsüm şirketten çıkmış. Büyük ihtimalle teknededir dediler.
Teknede mi?
Hasan Ağa'nın teknesi ağam.
Biliyorum İbo, biliyorum. Hasan Ağa'nın kanı hala o teknede yerde dururken bir de üstüne basıp keyif çatmıyorlar mı? İyice deli oluyorum o zaman.
Sakin ol Erkan. Ne güzel verdik işte derslerini.
Kalkın gidiyoruz.
Ya Erkan niye nedenlendin ya? Nereye koşturacağız yine ya?
Oğlum gün olur devran döner dedim ya. İşte o gün, o gün bugün Yaşar. Hadi kalk, geç çizmelerini kalk hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.